Pek sevgili Jean-Jacques. Kitabını alırken gezmeyi seven birinin anılarını okurum diye almıştım. Beni çok şaşırttın. Bana göre tümüyle bir monologtu. Ufak anılar haricinde duygularını, fikirlerini, olayların durum değerlendirmesini o kadar detaylı yapıyorsun ki çoğu yerde sana hayran kaldım. Derin düşünceleri zaten pek severim. Tez canlı biri olarak zihnimde oturtana kadar sündürür dururum. Değerli yazarımız aslında bir filozof. Düşünceleri Fransız devrimini bile etkilemiş o derece. Siyasi fikirleri toplumun sosyal yapısında ve eğitim sisteminde etkili olmuş. Sınırlara boyun eğmek benim bağımsız doğama göre değil diyen yazarımız, özgürlük canının istediğini yapmak değil de canının istemediğini yapmamaktır diyor. Çağdaşlarımı çileden çıkaran özgürlük budur. Çünkü devamlı meşgul olan, devamlı koşuşturan bu hırslı insanlar başkalarının özgür olmasından nefret ederler. Kendileri için bile özgürlük istemezler. Yeter ki ara sıra istediklerini yapabilsinler veya başkalarının iradesine hakim olabilsinler. Bunlar bütün yaşamları boyunca kendilerini yapmak istemedikleri şeyleri yapmaya zorlarlar ve emredebilmek uğruna her türlü köleliğe katlanırlar diyor. O konuştukça ben sorguladım, ben sorguladıkça o konuştu. Yine hayatıma yanlışlıkla giden o güzel kitaplardan bir tanesi.